Herkese selamlar dostlarım. Backheel Crypto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PrimeXBT takas ticaret e, borsasını inceleyeceğiz. Takas platformunu inceleyeceğiz. E, güzel bir site, güzel bir platform ve güzel bir e, takas sitesi, ticaret sitesi, borsa. Bugün burada güzel işlemler yapacağız. Size hesap kurmayı göstereceğim. Nasıl alım satım yapabileceğinizi anlatacağım. Sitenin genel hatlarından bahsedip e, önemli noktalara değineceğim. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yoruma da güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Evet dostlarım, öncelikle bu sitenin e, PrimeXBT sitesinin tüm linkleri, sosyal medya hesapları ve diğer platform community toplulukları linkleri hepsini yorum ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan direkt olarak siteye gelebilirsiniz. Siteye geldikten sonra böyle bir ana sayfa, böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Daha sonrasında e, yukarıdan isterseniz dili falan ayarlayabilirsiniz kendi dilinize göre. Biz Türkçe video çektiğimiz için Türkçe olarak kalması şu an bizim, bizim için daha iyi. Yukarıda gördüğünüz gibi bölümlerimiz var. E, buraları istersek şöyle basıp inceleyebiliriz ama ben bir siteye giriş yapıp öncelikle onu göstermek istiyorum sizlere. E, eğer hesabınız yoksa kayıta basıyorsunuz ve burada hesap oluşturup siteye giriş yapabiliyorsunuz. E, hesap oluşturmanız çok çok basit. Mail, şifre ve telefon numarasını yazmanızla e, direkt hesap oluşturabilirsiniz. Ben de hemen şimdi hesap oluşturacağım. Evet, hesabımı oluşturdum ve siteye giriş yaptım. E, burada siz aynı şekilde hesabınızı oluşturup siteye giriş yapabilirsiniz. E, daha sonrasında dostlarım burada e, kendi ülkenizi seçmeniz lazım. Ben Türkiye'de olduğum için Türkiye'yi seçeceğim. E, siz de farklı bir yer seçebilirsiniz. Türkiye dedim ve seçtim. Girdim siteye. E, kaydolun, teşekkür ederim falan filan diyor. Burada yine e, ticaret bonusu üç yüz elli dolarlık bir bonus olacağından bahsediyor. İlk girişinizde size üç yüz elli dolarlık bir bonus verecek. E, bunları yine burada kullanabileceksiniz. Benim size verdiğim e, referans linkinden de yine e, siteye giriş yaptığınız zaman ekstra bonuslar alabileceksiniz. E, siteye girdiğimiz zaman mesela deposit dedik. E, burada gördüğünüz gibi B T C, Ethereum, U S D T, e, U S D C ve C O gibi e, yatırım araçları var, yatırım coinleri var. E, bunlarla da buraya hani, e, coinlerle yatırım yapabiliyorsunuz, para atabiliyorsunuz. Daha sonrasında yine burada marjin işlemlerde, e, yüksek oranlı işlemler yapabilirsiniz, yüksek karlar elde edebilirsiniz burada. E, ticaret geçmişinde kendi te-, geçmişinizi falan görebileceksiniz. E, sol tarafta gördüğünüz gibi birden fazla parametre ile, e, token alım satımları gerçekleşiyor. Mesela A D A'ya B T C grafiğine şöyle bakarsak, e, örnek veriyorum bu beş dakikalıkta bunu mesela dört saatliğe çekelim. E, bu arada şunu da düzeltelim. Aynen öyle. E, Tamam, şöyle yaptığım zaman mesela e, grafiklerini falan inceleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya isterseniz kendiniz de e, grafik çizimlerinizi vesaire gerçekleştirebilirsiniz. O yandan güzel bir grafik e, tablosu olmuş. Yine işte hesap kısmı dediğim gibi e, kendi hesabınıza paralar atabilip buradan işlemler yapabilirsiniz. Analiz bölümünde e, Bitcoin, U S D T gibi bölümlerde analizler yapıp kendiniz burada değerlendirebilirsiniz. E, borsa üzerinde bu tarz özellikler olması e, çok önemli. Yani Prime X B T'nin en güzel özelliklerinden birisi de bu zaten. E, yine burası on beş dakikalık grafikte kalmış. Şunu dört saatle şöyle çektiğimiz zaman daha net görebiliriz Bitcoin grafiğimizi. Yine aynı şekilde şuraya basarak e, alabileceğiniz noktaları vesaire burada yine işaretleyip e, görebilirsiniz şu an. Ama bu videoda şu an hani herhangi bir e, teknik analiz yapmayacağım. Sadece sizlere biraz borsadan bahsediyorum. E, gördüğünüz gibi tekrardan şöyle menüyü gizleyip burada menüyü de gizleyebiliyorsunuz. Yani menü içerisinde burası bu şekilde çalışıyor. E, yani Co-, Questing bölümünde yine e, burada ek gelirler elde edebileceğiniz bölümler de var. Kendi strate-, stratejilerinizi belirleyip yine burada hamleler yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz belli bölümleri. Getiri hesaplarınızı falan kontrol edebilirsiniz. Buraları onaylayıp e, işlemlere girebilirsiniz. Ben sadece örnek olması açısından buraları sizlere girip gösteriyorum. E, tekrardan sitenin kendi ana sayfasına dönmeden hani şuralara bir daha bakalım. yüzde ona varan faizleriniz olacak. Bunları yine burada kullanabileceksiniz. Yani mesela yüzde, e, yıllık yüzde birlik bir, e, işte premium bonusları falan filan onlardan bahsetmiş. Ana sayfada yine tekrardan hani burada, e, mesela cüzdanınızı kullanabilirsiniz. E, bildiğiniz borsa tanıtımı aslında baktığınız zaman bu video. E, mesela bu adrese Bitcoin gönderdiğiniz zaman sizin hesabınıza Bitcoin eklenmiş oluyor. Ne kadar gönderirseniz o kadar geliyor. E, mesela diğer şeyleri de yine burada görebilirsiniz. Daha sonrasında yine margin işlemlerde özellikle bakın margin işlemleri bu sitenin çok çok meşhur. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Birazdan siteyi tekrardan da göreceğiz, inceleyeceğiz. Margin işlemleri gerçekten çok değerli bu site üzerinde. Tekrardan ana sayfaya döndüm. Ee, burada işte yeni nesil ticaret platformunda yazmışlar. Ee, seksenden fazla pazarı bir hesapta yönetebildiğinizden bahsediyor. Ürünlerini şurada görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. PrimeXBT takas platformu yine buraları gördüğünüz gibi gösterip anlatıyor. Takas hesabınızı kurun dedim. Zaten az önce nasıl kurulacağını bahsettik, gösterdim sizlere. Ee, pazarları gördüğünüz gibi çok fazla parametre birimi var. Alım satım deneyimlerinizi üst, üste taşıyabilirsiniz. Yine burada alt kısımda bir sürü şeyi bulunmakta. Yine piyasalar kısmında burada piyasaları takip edebilirsiniz. Ee, alım satımları yapabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi neden kripto paraları PrimeXBT'de alıp satmalısınız diye burada göstermiş. Yüksek likidite, likidite, e, güçlü araç, rekabetçi ücret tarifesi, sezgisel kullanıcı dostu ticaret, gelişmiş grafikleme araçları ki zaten az önce beraber baktık, sizlerle inceledik gibi gibi bir sürü hesabımız, e, bir sürü özelliğimiz bulunmakta. Kripto para marjin ticareti nasıl çalışır e, demiş. Burada kaldıraç kripto para ticaretinin faydaları, katlanmış karları olacak. İşte portföy, çeşitli portföylerden yararlanabileceksiniz ve piyasa düşüşlerinde yine e, short pozisyon açarak kar elde edebileceksiniz.
Yine işte piyasalarda da hisse senetleri, hisse endeksleri vesaire bunlara da bakabiliyorsunuz. İşte Amerikan borsası S P beş yüz gibi veya Nasdaq gibi borsalarda da yine Am-, Çin borsası, Hong Kong borsalarında falan, yine Alman borsalarında falan da işlem yapabiliyorsunuz. Onun da bilgisini verelim. Hakkımızda kısmında da projeyle, şirketle alakalı bölümü de yine buradan okuyup inceleyebilirsiniz dostlarım, gördüğünüz gibi. Tavsiye et kazan bölümünde de ortaklık sistemi var. Ee, burada kendi referral linkinizi paylaşırsanız, e, bayağı müşteri getirirseniz ve aylık ve yıllık olarak ekstra bonusu paralar kazanıyorsunuz. on tane arkadaşınızı siteye, e, kayıt ettikten sonra hani aylık olarak dokuz yüz elli dolara kadar para kazanabileceksiniz. Yine işte PrimeXBT'nin tanıtması kolay, e, iyi kalitede bir ürün olduğundan vesaire bahsetmiş. E, trafiğiniz var mı? PrimeXBT şunlar için idealdir. E, yine işte buraya ortaklık için başvurabilirsiniz. Ondan bahsediyor. Kazanmaya başlayın dediğiniz zaman zaten sizi, e, PrimeXBT okuyup inceleyebilirsiniz. Ortak olun dediğiniz zaman mesela aynı şekilde buraya atıyor. Kayıt olduysanız girebiliyorsunuz. Bilginiz olsun hani. Yine ürünler kısmında burada yield accounts'larını vesaire okuyabilirsiniz. yüzde ona varan yıllık kazançlar A P I biliyorsunuz yıllık ortalama kazanç oluyor. Ee, elde edebilirsiniz. Yine işte Covesting Yield ile ilgili sorulan sorulara bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ee, kaldıraçlı ürünler tabi riskli olduğunu ondan bahsetmiş. Buralara bakabilirsiniz. Neden bizi seçmelisiniz? Herkes için esnetmeye başlaması kolay ve paranızın kontrol altında olduğunu bahsetmişler. Ee, yine proje genel hatlarıyla bu şekilde yirmi dört saatlik hacimde gördüğünüz gibi dokuz yüz seksen bir bin, e, dolarlık çok ciddi bir hacimleri bulunmakta. Ee, burayı yine takip edip inceleyebilirsiniz. Sizler de alım satıma başladığınız zaman zaten, e, az önce girdiğimiz menüye bizi yönlendiriyor ki ben buradaki şeylerin çoğunu sizlere bahsedip gösterdim. üç yüz elli dolarlık bir welcome, hoş geldiniz bonusu var. E, bu bonusu da kesinlikle kaçırmayın, kullanın derim. E, bilginiz olsun, proje genel hatlarıyla bu şekildeydi. E, PrimeXBT projemiz bu şekildeydi. Linkleri, sosyal medya hesapları hepsi açıklama yorum kısmında bulunuyor zaten. E, şöyle bir, e, göstermem gerekirse size sosyal medya hesaplarını da gösterelim. Örnek mesela Telegram gruplarına da şöyle göstermek istiyorum. Telegram gruplarına da kesinlikle katılın bu adamların. Burayı da inceleyin, değerlendirin diye, e, size de söyleyeyim şimdiden. Dediğim gibi yeni nesil bir ticaret platformuydu PrimeXBT. Bugün sizlere burayı tanıtıp gösterdik. Ee, gelip hesap oluşturabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Ben aşağıya linklerini vesaire hepsini bıraktım. Ee, tüm bilgileri size verdiğimi düşünüyorum. Ee, burada alım satımlarınızı gerçekleştirip güzel karlar elde edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videodaki çekilişlere katılın. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. Siteyi incelemeyi ve yatırım yapmayı, e, değerlendirebilirsiniz. E, bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söylemiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm one of the greatest, ain't no debating.